Ben iki bin yedide bir anevrizma ameliyatı geçirdim kafadan. Bir doktor hatasından sağ tarafım felç kaldı. Sonra çalışarak bu felci yendim. Desteksiz yürümeye becerdim. Fakat bu öyle bir şey ki hiç boş bırakmaya gelmiyor. Mesela idman yapmazsan yavaş yavaş körlüyor. Pandemide bıraktım ve yürüme kabiliyetimi kaybettim. Bu benim için çok kötü oldu. Eski bir sporcuyum, spor adamıyım. İdman yapmadığı zaman insanın vücudu her zaman zayıflıyor. Düzenli fizyoterapi yaptırdığım zaman bir sorunum yok. iki bin yedi o yıllarda Romatem'e gitmiştim. Tanıyorum da. üç dört aydır yine Romatem'e devam ediyorum. Dolayısıyla yeniden yürümeye başladım. Bastonla yürüyorum bu sefer. Zannediyorum bir ay daha normal yürümeye başlarım ve denize gideceğim. O zaman yüzmeden devam edeceğim. Zaten seksen yaşındayım. Bundan sonra artık sporcu olmaz bizden. Burası düzenli bir hastane. İyi fizyoterapistler var. Yani buranın çalışanları fevkalade bağlayıcı. Sohbetleri güzel. Dolayısıyla ben burada memnunum. Ben yaptığım her işi iyi yaparım. Dolayısıyla benim böyle bir hırsım var. Hastanede kaldım dört ay. Diğer hastalar şikayet ederlerdi. Ergun Gürsoy'a iyi bakıyorsunuz, bize bakmıyorsunuz. Halbuki ben sistemli çalışıyordum. Çalışınca tabii iyi oluyor. Meşakkatli bir şey fizyoterapi almak. Ama felçli olmaktan daha iyidir. Bir kere bu hastalık toplum hastalığı. Bunu olan hiç kimseden utanmayacak. Bu bir yarış işi. Hastalar birbirleriyle yarışacaklar. Ben mesela açık çalışıyorum. Açık çalışırken benden daha kötü hastalarla sohbet ediyorum. Hem zaman geçiyor hem de bir yarış oluşuyor. Onun için hastalara tavsiyem bu işten utanmayacaklar. Güzel güzel çalışacaklar. Ben sabah kalkıyorum, kahvaltı yapıyorum ve buraya geliyorum. Bir buçuk saat öğleden önce çalışıyorum. Sonra öğle yemeği yiyorum. Öğlede burada yatıyorum. Bir saat. Ondan sonra kalkıp tekrar bir saat öğleden sonra yürüyorum. İşim bittiği zaman tekrar gidiyorum. Bazen işime bakıyorum. Bir ara holdinge gidiyorum. İşte vakit geçiyor. Maçlara gidiyorum. Hafta sonu arkadaşlarımla maç seyrediyorum. seksen yaşındayım mesela. İşe de gidiyorum, spor da yapıyorum. İnsanlar kendini bırakmamalı. Ben hasta oldum, daha iyi olmam bilmem ne. Çırpınacaksın. Başka çare yok.